Merhaba arkadaşlar, karışımlarla ilgili çözeltilerde molar derişimine devam ediyoruz. Molaritenin önce birinci formülünü vermiştik. M bölü V şeklinde. Şimdi çözeltilerin yoğunluğunu yine molarite sayesinde ne yapabiliyoruz? Bulabiliyoruz. Evet, molarite eşittir on çarpı D yoğunluk çarpı verilen yüzde kütlece yüzden bölü M A'da mol kütlesi. Bu formülü arkadaşlar kullanarak da çözeltilerin yoğunluğunu bulmuş olacağız. Molaritesi sorulursa molaritesini de bulacağız. Önce birinci sorumuza başlayalım bakalım. Yoğunluğu bir buçuk gram bölü santimetre küp olan kütlece yüzde on ikilik sodyum hidroksit çözeltisinin molar derişimi kaçtır diye sormuşuz. Evet, hemen formülde yerine koyacağız arkadaşlar. on çarpı D çarpı yüz bölü M A. Peki on çarpı D'yi kaç vermişiz? bir buçuk çarpı yüzdem ne kadar? on iki bölü M A'sı ne kadar? kırk kadar deriz. Buradan arkadaşlar sadeleştirmeler yapalım. Şu şunu zaten götürür, on beş diyelim. Şu da beşe bölünsün sekize üç. Şu da dörde bölünsün üçe iki. dokuz bölü ikiden ne gelecek molaritemiz? dört buçuk olarak karşımıza gelir. Geldik bir diğer sorumuza. Kütlece yüzde doksan sekizlik sülfürik asitin en derişik çözeltisi on sekiz nokta dört molarlıkmış. Bu çözeltinin yoğunluğu nedir diye soruluyor. Şimdi yine aynı formül arkadaşlar. Molarite eşittir on çarpı D çarpı yüzde bölü M A'dır deriz. Bu sefer molaritesini vermiş on sekiz virgül dört. on çarpı D soruluyor. Yüzdem de ne kadar? doksan sekizmiş bölü M A'sı ne kadarmış? doksan sekiz. Peki şunlar birbirini götürür. O zaman D buradan ne gelir? ona bölünürse bir virgül seksen dört karşımıza gelir. Gördüğünüz gibi zor bir formül değil. Diğer, direkt yerine koyacağız. Geldik saf sodyum hidroksit ile hazırlanan bir sulu çözeltinin derişimi on iki mol bölü litre, yoğunluğu ise bir buçuk grammış. Buna göre bu çözelti kütlece yüzde kaç sodyum hidroksit içerir? Bu sefer de sorduğu arkadaşlar formülde bizim yüzdemiz. Yerine yerleştirirsek molaritemiz ne kadar? on iki, D'miz ne kadar? bir buçuk, yüzdeyi bilmiyoruz. M A'sı da ne kadarmış? kırk kadarmış. Peki şunları yine sadeleştirelim. Şurası on beş, sekize böldük üç, sekize böldüm, pardon beşe böldüm üç, beşe böldüm sekiz. Şurada gider dört, çarparsak yüzdemiz ne gelir? Yüzde otuz ikilik, pardon yüzde otuz ikilik gelmiş olur.
Geldik bir diğer sorumuza. yirmi gram X katısı seksen gram suda çözündüğü zaman yoğunluğu bir nokta iki gram bölü mililitre, derişimi altı molar olan bir çözelti oluşuyor. Buna göre X'in mol kütlesi kaçtır? Şimdi X'in mol kütlesine gitmemiz için arkadaşlar formülü yazarsak bölü M A. Peki M A'yı soruyor bize ama yüzdem hazır mı? Değil. Önce bir yüzdeyi hazırlama yapmamız lazım. Çünkü yüzdeyi nasıl vermiş? Çözünen bölü çözücü olarak vermiş bize. Peki çözelti kimden oluşuyordu? Çözünen bölü çözücü, çözelt, çözücüden mi oluşuyordu? Bir türlü kuramadık. Peki toplam çözünen miktarım ne kadar? yirmi. Peki çözeltim ne kadar? yirmi ile sekseni toplarsak yüz. Hani yüzde sorulduğu zaman çarpı yüzdü. O zaman çözeltim yüzde kaçlıkmış? yirmilikmiş deriz. Şimdi yerine koyalım. Molaritemiz altı. on çarpı D bir nokta iki. Yüzdeyi de yüzde yirmi olarak bulduk. Buradan M A'yı istiyor bizden. Peki şurası gitti yine on iki. Şu da şununla sadeleşti iki. M A buradan ne olarak geldi? kırk olarak karşımıza gelir. Bir diğer ifadeye geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Çözeltilerde derişme, seyrelme. Yani ya su buharlaştırılması olacak, derişik hale gelecek ya da su katılarak çözeltiyi seyreltik hale getireceğiz. Ve kullanacağımız formül M bir çarpı V bir, M iki çarpı V iki. M bir dediğimiz burada molarite yine, hacim arkadaşlar V bir. Peki buradakiler ise bu son molarite, yani yeni molaritemiz olacak. Şu ise toplam hacmimiz olmuş olacak. Ne demek istedik? Birinci sorumuzla başlayalım. sıfır nokta dört molar üç yüz milim sodyum klorür çözeltisine yüz milim saf su ekleniyor. Elde edilen yeni çözeltinin derişimi kaç molardır diye soruluyor. O zaman yerine koyarsak M bir çarpı V bir, M iki çarpı V iki. Peki M birimiz ne kadarmış? sıfır nokta dört. Hacmimiz arkadaşlar üç yüzmüş. Peki M iki soruluyor bana. yüz milim daha ilave edersek ne yaptı burası? dört yüz milim yapmış oldu. Peki son durumda bir bakarsak şunlar birbirini bir götürsün. Şu da şurada sıfır bir. O zaman M iki karşımıza ne gelecek? sıfır nokta üç molar olarak karşımıza gelir. Zaten molaritenin formülünden bakarsanız arkadaşlar N bölü V, şu ikisi nasıl orantılı? Ters orantılı. Ben su ilave edersem hacmimi arttırmış olacağım için derişimi ne yapmış olmam gerekiyor? Düşürmüş olmam gerekiyor. Yani burada şu denklemi de kurabilirsiniz. sıfır nokta dört molarken hacmim üç yüz milimse ben ilave ettim. dört yüz milim olduğu zaman molaritem kaçtır diye de denklem kurulabilir.
Geldik bir diğer sorumuza. sıfır virgül iki molar sodyum hidroksit çözeltisinden elli mililitre su buharlaştırıldığında çözeltinin yeni derişimi sıfır nokta üç molar oluyormuş. Buna göre ilk çözelti hacmi kaç milimdir diye soruluyor. O zaman yine M bir çarpı V bir veya denklem de kurabilirsiniz. M iki çarpı V iki. Birincinin molaritesi sıfır virgül iki. Hacmimi bilmiyorum. V bir. Son molaritem ne oluyormuş? sıfır virgül üç. Peki hacim bu sefer buharlaştırma olacak. V bir eksi elli kadar diyeceğiz. Peki şuraları bir sadeleştirelim. ikiye üç. Buradan iki tane V bir eşittir. üç tane V bir eksi yüz elliden yüz elli eşittir V bir şeklinde karşımıza gelir. sıfır nokta iki molar demir üç nitrat çözeltisinin hacmi yüz milimmiş. Bu çözeltiye kaç milim saf su eklendiğinde nitrat iyonları derişimi sıfır nokta iki molar olur diye sormuşuz. Bakalım bir. Önce iyon derişiminden bir nitrata geçiş yapalım. Bu çözelti iyonlarını ayrıştırdığımız zaman demirden bir tane, nitrattan üç tane iyon karşımıza gelecek arkadaşlar. Peki biz çözeltinin molaritesini vermişiz. Ne kadar vermişiz? sıfır nokta iki molar. Katsayım ne kadar? bir. bire sıfır virgül iki ise üçe sıfır nokta altı molardır deriz. Peki bu durumda M bir çarpı V bir, M iki çarpı V iki formülüne geçiş yapıyoruz. Peki sıfır nokta altı molar mı bulduk? Hacmim ne kadardı? yüz milimdi. Peki sonra geldik. Kaç molar olmasını istemiş? sıfır virgül iki. Ne kadar ilavedir? V iki artı yüz şeklinde yazalım. Peki buradan şurası üç, üç yüz eşittir. V iki artı yüzden V iki ne gelir karşımıza? iki yüz mil olarak gelir. Hacmimizi yani üç katına çıkardık. Derişimi zaten yarı üçe bölmüş olmuştuk. sıfır ikiye düşürmüştük. Geldik bir diğer sorumuza. Yargılardan hangileri doğrudur diye sormuşuz. Niçin? beş yüz mililitre sıfır virgül iki molar sodyum hidroksit çözeltisinin derişimini sıfır virgül dört yapabilmek için hangilerini yapmamız gerekiyor bir bakalım. Birinci ile başlıyoruz. Birincisi çözeltiden iki yüz mililitre su buharlaştırmak demişiz. Peki aslında gözükebiliyor ama yine formülümüzden bir yerine koyalım. M bir çarpı V bir, M iki çarpı V iki. Şimdi benim birincisinin molaritesi ne kadar? sıfır virgül iki. Hacmim ne kadar sorunun başında verilmiş beş yüz milim. Buradan M iki çarpı iki yüz elli mililitre su buharlaştırırsam beş yüzden iki yüz elliyi çıkardık. Yine iki yüz elli olarak baktık. Şurası iki. M iki karşımıza ne geldi? sıfır virgül dört molar olarak geldi. Veya nasıl düşünebilirdik belli demekten kastım neydi? Sonuçta ben molariteyi iki katına mı çıkarmak istiyorum?
Peki o zaman molarite ile hacim ters orantılı olduğuna göre bunu da yarıya düşünmem lazım. E yarısı iki yüz elli mililitre su buharlaştırmak beni kurtarırdı. O zaman bir olabiliyor. Peki geldim ikiye. Çözeltiye bin beş yüz mililitre sodyum hidroksit eklemek gerekiyormuş diyor. Peki ben hacmi ne yapıyorum aslında? Arttırmış oluyorum. Hacmi arttırırsam derişimi ne yaparım arkadaşlar? Düşürürüm. Ya da yine formülümüzden bir yerine koyalım. Aynı formül. Birincinin molaritesi sıfır virgül iki, hacmi beş yüz. İkincinin molaritesini bulacağız. beş yüze bin beş yüz daha ekledik. iki bin mi yaptı burası? Şurası dört, şurası da sıfır bire iki. Yani bu da M iki ne gelir karşımıza? sıfır bir bölü ikiden bir bölü yirmi sıfır nokta sıfır beş. Yani zaten biz hacmi dört katına çıkardık. O yüzden derişim dörde bölünür. Yani dörtte birine düşmüş olur deriz. Bu olmadı. Geldik son ifadeye. Çözeltiye dört gram sodyum hidroksit ekleyip çözünmelidir diyor. Peki bize ne vermiş? Gram vermiş. Önce ne bulacağım o zaman? N eşittir M bölü M A'dan molünü bulacağız. N eşittir M bölü M A yaparsak dört bölü M A'sını da kırk olarak vermişiz. sıfır nokta bir moldür bu ifadem. Peki molaritenin formülüne geçiş yapıyorum. M bölü V'den molümüz sıfır bir. Çözeltimizin hacmi ne kadardı? Bu çözeltiye ilave edilecekmiş. beş yüz mililitre. Peki beş yüz mililitreyi de hemen bir litreye çevirelim şurada. bine bölersek o da sıfır beştir. Şuraya sıfır beş koyduğumuz zaman molaritesi kaç gelecek? bir bölü beşten sıfır iki gelecek. Zaten elimde sıfır iki vardı. sıfır iki daha mı ilave ediyorum? sıfır dördü çıkartmış olurum. Bu ifade de doğrudur deriz.